Tarih 26 Şubat 1959, Sovyetler Birliği. Ural Dağları'nın acımasız kış şartları, arama kurtarma ekibi, kayıp 9 deneyimli dağcıyı ararken, Kholat Syakhl, yani Ölüm Dağı'nın eteklerinde bir şeye rastlar. Terk edilmiş bir çadır. Ama bu sıradan bir kamp alanı değildi. Çadır içeriden sanki birilerinin can havliyle kaçması için yırtılmıştı. Dağcıların tüm eşyaları, ayakkabıları ve kışlık giysileri içerideydi. Peki, 9 deneyimli dağcı, -30 derece soğukta, ayakkabılarını bile giymeden, çadırlarını yırtarak gecenin köründe nereye kaçmış olabilirdi? Bu sorunun cevabı, Sovyet tarihinin en tüyler ürpertici ve en gizemli paranormal vakasının sadece başlangıcıydı. İlk cesetler çadırdan yaklaşık 1,5 kilometre uzakta bir çam ağacının altında bulundu. Üzerlerinde sadece iç çamaşırları vardı. Yakmaya çalıştıkları küçük bir ateşin kalıntıları yanlarındaydı. Ama donarak ölmemişlerdi. Asıl dehşet haftalar sonra karların erimesiyle ortaya çıkan diğer cesetlerle başladı. Bir kadının dili, gözleri ve dudaklarının bir kısmı yoktu. Bir diğer dağcının kafatası ezilmişti. Bir başkasının ise kaburgaları kırıktı. Ama en tuhafı şuydu. Bu korkunç iç yaralanmalara rağmen vücutlarında neredeyse hiç dış darp izi yoktu. Sanki devasa bir güç tarafından içeriden ezilmişlerdi. Ve gizem bununla da bitmiyordu. Bulunan bazı giysilerde normalin çok üzerinde radyasyon tespit edildi. Bu radyasyon nereden gelmişti? Ve neden bazı giysiler ölen başka arkadaşlarına aitti? Sanki karanlıkta ölen yoldaşlarının giysilerini aceleyle üzerlerine geçirmişlerdi. Peki o gece Ölüm Dağı'nda gerçekte ne yaşandı? Sovyet yetkilileri olayı karşı konulamaz, bilinmeyen bir doğal güç diyerek kapattı. Ama bu cevap kimseyi tatmin etmedi. İşte en güçlü teoriler. Teori 1 çığ. En mantıklı açıklama gibi dursa da, uzmanlar bölgedeki eğimin büyük bir çığa sebep olamayacağını söylüyor. Ayrıca çığ, neden çadırı içeriden yırtsınlar ve neden bu kadar uzağa, farklı yönlere kaçsınlar sorularını cevaplamıyor. Teori 2, askeri deney. Bölgenin yakınlarında gizli bir askeri üs olduğu ve dağcıların gizli bir silah testine tanık oldukları iddia ediliyor. Giysilerdeki radyasyon ve gökyüzünde görüldüğü iddia edilen turuncu küreler bu teoriyi destekliyor. Belki de onları öldüren bir roketin yarattığı şok dalgası veya kimyasal bir silahtı. Teori 3, infrason saldırısı. Rüzgarın dağların yapısıyla etkileşime girerek insan kulağının duyamadığı ama beyinde yoğun panik ve korku hissine yol açan düşük frekanslı ses dalgaları yaratmış olabileceği düşünülüyor. Bu ani ve akıl dışı panik, dağcıların kendilerini çadırdan dışarı atmalarına sebep olmuş olabilir. Teori 4, paranormal saldırı. Yerel Mansi halkının efsanelerinde bu dağların kötü ruhlar tarafından korunduğu anlatılır. Bazıları, dağcıların Rus yetisi olarak bilinen bir yaratıkla karşılaştığını iddia ediyor. Kayıp dil ve gözler gibi detaylar bu tüyler ürpertici teoriyi besliyor.
Yıllar geçti, Sovyetler Birliği dağıldı ama Dyatlov geçidinin sır perdesi hala aralanamadı. Çığ, askeri deney, panik dalgası ya da doğaüstü bir varlık. Kanıtlar her teoriyi hem destekliyor hem de çürütüyor. Geriye sadece cevaplanmamış sorular kalıyor. O gece o çadırda ne gördüler? Onları -30 derecede ölüme koşturan şey neydi? Ve en önemlisi o son anlarında ne yaşadılar? Dyatlov geçidi bu soruları sonsuza dek saklayacak gibi görünüyor.